Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History iki Türkiye serimizin artık son bölümüyle karşınızdayım. Final bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümde abi hiç beklemeyeceğiz. Hiç zaman kaybetmeyeceğiz. Ve hızlıca elime geçirmek istediğim toprakları geçireceğim. Zaten çok bir toprağım yok. Kazakistan'a savaş ilan edeceğim abi. Kazakistan'da şuradaki toprakları alacağım. Hatta Buhara'yı da alırım daha sonra. Buradaki bütün eee, sulara da, göllere, göletlere el koymuş oluruz. Denizlere burada e, Kaspiyan Deniz'de özellikle. İsveç'e İsveç Almanya ile savaşta bu arada hoş değil. Almanya'nın en son Danimarka topraklarını alacağım. İsveç'in Danimarka topraklarını alacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Ee, İsveç'in başka topraklarını almayacağım. Buralara bir otuz binler ordu getirir. Savunurum. Buradaki iki, dört, altı, yedi, sekiz tane toprak parçasını da alırım. Buradaki işimizi bitiririz abi. Şu anda e, benim sınırlarımın bütünlüğünü bozan ne var abi? Ne yapabiliriz? Şuradaki Cezayir topraklarını alacağım. Nijer'den şu iki toprağı alacağım. Kamerun'dan bu iki toprak Çad'ı alacağız. Ee, şu da e, Tanzanya'dan da şurada beş toprak, Sudan ve Somali'nin de belirli topraklarını elimize geçirdikten sonra artık keyfimize bakacağız. Sanki Somali geçen geçen bölüm Somali Savaşı yapmıştık ama e, maalesef save'de sıkıntı yaşıyorum. Niye bilmiyorum. Son ikidir böyle oluyor. Önemli değil. Hemen şöyle bir Somali Savaşı'yla eee, başlayalım diyeceğim. Hatta Somali Savaşı mı Kazakistan Savaşı mı ona da bir bakalım. Şu güzelce orduları da bir çekelim abi. Sınıra rahat rahat e, ele geçirebileceğim sayıda ordularla heh, savaşa hazırlanabiliriz abi. Şimdi şeydeki ordularımız bir gelsin. Şuraya bir otuz dört bin daha gelecekti ve Kazakistan Savaşı'nı artık başlatabiliriz abi. Kazakistan Savaşı'nı başlattık. Ben istediğim toprakları alacağım. Bana yeterli olacaktır. Bakın. Aynen. yirmi beş bin diyeyim. yirmi bin diyeyim. yüz seksen yedi bine kadar düştü ekonomisi. yüz seksen bir bine düştü hatta. Şöyle yedi bin beş yüz diyelim. Şuradan devam ettirelim. Evet. Şöyle ilerleyelim abi. Neler olacak, neler olmayacak. Bakalım. Hemen altı bin yedi yüz otuz sekiz bin. Şuradan on yedi bin beş yüz. Şuradan iki bin beş yüz. Şuradan da hemen devam ettirelim abi. Kazakistan'ın e, içlerine doğru girmeye başladık. Tüm şeylerini almayacağım ya. Şu Buhara'nın kuzeyini de aldıktan sonra artık bir e, şey yapacağız. Bir duracağız abi. altı bin üç yüz geldi. üç bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz. Şuraya bir on bin göndereyim abi. altı bin altı yüz. Heh. yirmi bir bin buradan.
on sekiz bin de buradan. Son şuradaki bir iki toprağı da aldıktan sonra aynen. Şöyle devam edelim abi. sekiz bin, sekiz bin. İstediğim toprakları almış olacağım. Kazakistan'la ooo iki bin beş yüz diyelim. Tamam. Evet, Kazakistan'dan istediğim toprakları aldım abi ve e, buradaki denizdeki topraklarla diğer toprakları güzelce birleştirdim. Şu anda e, Kazakistan'la bir işim kalmadı. Kazakistan'la bir işim kalmadı. Çok güzel toprak bütünlüğümüze ulaştık. Buhara'ya aynı şekilde otuz bin zaten ekonomisi var toplamda. Buhara'yı da bir elime geçirirsem e, sıkıntısız bir şekilde rahatlayacağız abi. Kafamız rahat bir şekilde. Liman yok. Tamam, şöyle yapalım. Şu on iki bin de buradan getirdik mi? Buhara Emirliği'ni de savaşımı ilan ettim. Hmm, burayı unuttuk da neyse. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. bin üç yüz oradan geldi. yüz yetmiş. Evet, bir ordusu yok zaten. otuz bin ekonomisi olan bir ülke. Daha o ekonominin de pek geriye kaldığını da düşünmüyorum. Ya bu tur yeter abi. Hatta yine başkentinde alalım, adettendir. Şu iki toprağı da aldık mı? İşlem tamam. O alamadık. Sıkıntı yok. Böyle barışabilirim. Zaten benim amacım buradaki, e, şu üç toprakta aslında. Diğer toprakları da böyle e, almışken alalım. Tamam, benim Kazakistan bölgesiyle bir sıkıntım kalmadı. Ee, nasıl yapalım abi şimdi? Sudan'a hemen ordularımızı bir basalım. Ya da durun, Somali'den mi gelsek? Ne yapsak? Şu denizden de şöyle güzelce ordu çıkartalım abi. Denizden bir çıkartma atalım. Denizden çıkartmamızı atalım. Geçen bölüm bu arada Somali'yi almıştım. Daha Sudan'ı da almıştım ama yapacak bir şey yok. Ee, bu bölüm şöyle bir getirdik. Bir savaş ilan edelim abi. Ne olacak? Bir bakalım. Dur şöyle yapayım. Hatta şöyle yapalım. Şöyle bir devam ettirelim. Şunu da şöyle kapatalım. Evet, şöyle devam.
Oo, adamlar güzel savundu. Ama sanki buraya kadar değil. O buraya kadar da değilmiş. Başkente girebilirsem alacağım. Giremedik. Bu turda deneyeceğim. Bakalım. Evet. Başkenti aldık, yeterli. Somali'den de böyle istediğim toprakları aldım ve Körfez hakimiyetimizi güzelce, eee, devam ettirmiş olduk. Şimdi Sudan'ın hemen şurada birkaç toprağı var. Onu da alayım abi. Asiler diyor. Şurada bir savaş, e, açıldı bize ama sıkıntı yok. Hemen şu sınırdaki topraklardan da gerilerden de bir ordu basalım. Hatta şunu da getireyim. Şuradaki ordularımızı da bir getirelim. Buralarda asimilasyonlar yapılmadı abi. Asimilasyonların yapılmadığı yerleri hızlıca yapalım. kırk iki tane toprak vardı. Evet, geri kalan toprakları da artık yaptık gibi sanki. Hala var. Hala birkaç toprak var. Ee, şurada yüzde altmış yedi olan topraklarımız var. Viyana'da yüzde yetmiş dokuzda kalmış. E, tamam. Asimilasyonlarımızı tamamladık diyebiliriz. Şimdi buralardan birazcık ordu basayım ben. Abu Dhabi civarından. Tamam, on bir binlik bir ordumuz var. Bu orduyu da şöyle iki bin beş yüz, işte iki bin yalandan, e, iki bin, hatta gerisini de denizden çıkartalım. E, Sudan'a da savaşımızı ilan etti. Zaten yedi bin ekonomisi var bu arada. Sudan çok da önemli bir savaş olmayacak gibi ama ne, e, yani şeyi garantiye almakta bir fayda var. Çok güzel. Şuradaki toprakları almıyorum. Toprak bütünlüğü açısından, e, sıkıntı yaşatacak gibi duruyordu bana. E, şu an tamam, Afrika'nın oradaki topraklarıyla çok ilgilenmiyorum. Biraz Cezayir'e doğru gidelim abi. Tripoli tarafından biraz ordu basalım. Evet, şöyle güzelce altı binlik orduları basalım. Zaten Cezayir'in bir gücü yok abi. Hemen şöyle hızlıca Cezayir'i alalım. Bana bir savaş ilanı var. Alant. Alant da savaş ilanı yapıp duruyor abi. Evet, dört yüz ekonomisiyle, e, iki turda Cezayir'i elimize geçireceğiz. Tamam, şöyle yapalım. Şuraya da Kamerun için gelelim. Kamerun'un da şöyle bir, e, iki üç toprağını aldı. Nijer'in pardon bir toprağını alayım abi.
Ya burayı da alırsam düzgün bir sınırım olur. Evet, şu anda Nijer'den istediğim toprakları alacağım. Ee, Cezayir'in tamamını alacağım. Şöyle güzelce aldık ve Çad'a doğru gidiyoruz abi. Çad'a doğru gideceğiz. üç toprak var. Çad'ın burada beş eyaleti var. Ee, ama iki eyaleti benim sınırımda. Onları da bir alalım. Evet, bu iki toprağı da aldım. Çad'dan başka bir şey istemiyorum. Hatta ben Kamerun'dan abi. Param bol nasıl olsa şöyle diyeyim. Bana diyeyim şu iki eyaleti ver. E, yolumuza bakalım. Vermedi. E tamam, böyle vermediyse abi savaş da alırız. Hiç önemli değil. Kamerun'a hemen savaşımızı ilan ettik. Bakalım. Bana bu iki toprağı ver, barışayım. Aynen öyle. Bakın e, lazım olan toprakları şey yapıyoruz. O kadar artık gücümüzü arttırdık ki adamlar hani şey yapma gereksinimi duymuyor ya. Savaşı uzatayım birkaç tur belki yenerim. Yani denemiyorlar bile. Böyle altı tane teknoloji var. Buna ordu bakımı, buna da vergi gelir diyelim. Evet, şuradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane Mısır'dan aldığı toprak var. Ee, Tanzanya'nın ama biraz sıkıntı olacak bu savaş. Bayağı bir ordu basmam lazım. Çünkü Tanzanya çok güçlü bir devlet ve çok fazla toprak sınırı var benimle. Yani Kamerun gibi olmayacaktır. Böyle Amman'ın oradan bir e, şey yapalım abi. Ordularımızı bir gönderelim. Yani normalde o tüm toprakları savunabilirsem birkaç turda savaşı e, sona erdirebilirim. Hatta şurada buralardan da bir götüreyim. Buradaki orduyu da tekrar getiririm abi. İspanya, Almanya savaşı var. Tamam, sıkıntı yok. Ama e, Amman'da bir toplayalım abi. Ordularımızı bir toplayalım. Avrupa'daki ordular da geliyor. Zambiya bana savaş ilan etmiş. Faroe Adaları bana savaş ilan etmiş. Norveç bana savaş ilan etmiş. Ama tabii ki yüz kırk binlik bir ordum var. bir, iki, üç. Şuraya bir yaklaşık on beşer bin getireyim abi. Tamam. Diğer topraklara bir dört bin beş yüz gönderelim. Ora bir kalsın.
Şimdi bütün topraklara dört bin beş yüzümüzü gönderelim. Geri kalan da şuradan yirmi bini gönderelim. Sonra az kalan topraklara yine gerilerdeki o iki binler, beş binler bir gelsin. Şuradaki orduları bir getirelim abi. Bakalım ne olacak. Hatta şöyle bunlara buraya bir destek daha göndereyim. Bura on yedi binde. Ee, şu anda Tanzanya Savaşı'nı başlatıyoruz abi. Tanzanya'dan ben, e, birkaç toprak isteyeceğim sadece. Onları da alabilir miyim bilmiyorum. Alırım diye düşünüyorum ama ya. Yine şuradan da devam et. Şurayı da alalım ya. Güzel gözüksün. Şöyle şurada dahil. Şurada dahil. Şurada dahil alalım abi. Ha, orayı kaptırdık, orayı kaptırdık, orayı kaptırdık. Orayı kaptık abi. İstediğimiz yerleri aldık gibi bir şey oldu şu anda. Ha, bir yere alamadık. Buraların etrafında ordu basalım. sekiz binlik bir ordu var burada bu arada. Şöyle yedi bini buraya getirelim. on beş bin, yirmi üç bini buraya geldik, getirdik. üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz. Bu tur aslında bana yeter de bakalım. bin iki yüz, dört yüz, iki bin beş yüz. Evet. Bir yer daha kaybettik. Oo, yanlış bastık. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağız. Kaybettiğimiz yerleri bir tur bir geri alacağım. dokuz bin beş yüzle birlikte bir devam etsin abi ordular. Şurayı da şöyle arkadaşlar bir alsın. Ee, şöyle on beş bin. Tamam. Bakalım bu savaşı bu turda bitireceğim gibi duruyor kaybetmezsem. Ha, bir toprak kaybı elim çarptı ya. Vallahi elim çarpıp duruyor abi. Çok rahatsız edici bir durum. Bakalım bu tur ne olacak? Evet, yeter. Bir barışalım abi. Şöyle bir barışalım. Zaten benim aslında istediğim topraklar bir bu. Şurayı da şöyle birleştirirsek güzel sınırlara ulaştık. Sudan'ın da geri kalanını alayım ya. Kalmasın abi. İçimde oturdu vallahi. Sudan'a da bir girelim şöyle. Tamam. Sudan'ı da aldık abi. Abi şuna bakar mısınız ya? Şurası kalıyor işte. Beni rahatsız eden kısım bu. Almanya'dan kalan toprak parçasını hemen hızlıca... Ee, Almanya'nın ne kadar? elli yedi binlik ekonomisi var. Şöyle şuradaki ordulardan böyle üç biner. Ha, şu ikisi yeter ya.
Almanya'ya savaşımı ilan ettim. Hmm, Buralardaki toprakları unuttuk ya. Vallahi buraları unuttuk anasını satayım. Neyse sıkıntı yok. on bin, on bin diye gidelim. Danimarka'daki topraklarını istiyorum. Başka toprak istemiyorum zaten senden. dört bin beş yüz, beş bin. Aalborg'a girmesi hoş olmadı. Hı. Tamam. Bana yeter. Bana yeter abi. Şu an Almanya'dan istediğim toprakları aldım. Bakın İspanya ile de savaşıp buradaki toprağı alsam bana yeterli olacaktır. İspanya ile sınırım var mı? Var. Yani şu Kopenhag'la şöyle yedi bin Nikobin Falster'i alsam bana yeterli olacak. Şöyle iki tane toprak koparalım abi. Aynen öyle. Hatta şurada ben Almanya ile keşke barışmasaydım da şuraları da alırdım ya. Aland'ı bir alalım. Aland bana savaş açıp duran bir ülkeydi. Aland'ı bir alalım beklerken. Şöyle yeter dedik ve alanda girdik. Evet, buradaki ada toprağını da almış olduk. Ha, orada mı Aland'tı ya? Allah burada Aland'mış abi, şaka gibi. Ya başka bir şeyim kaldı mı burada? Benim böyle almak istediğim Nijer'den şu toprağı da mı alsam diyeceğim. Yok. Güzel abi. Çok güzel. Afganistan'la buralar için savaşmayacağım. Zaten yeterince bakın tam Körfez'in giriş ve çıkış noktasındaki şehirleri aldık. E, bu seriyi burada bitireceğim arkadaşlar. E, bu seriyi bitirmeden önce hemen Osmanlı'yı da kuralım abi. Büyük Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmuş olduk. Bakın güzel bir şekilde bitirdik. Ve bu seriyi burada bitiriyorum arkadaşlar. Benim hedeflerim e, Arap Körfez Yarımadası, Kuzey Afrika ve Avrupa'nın tamamıydı. E, Kuzey Avrupa ve buradaki Birleşik Krallığın toprakları hariç. Ve istediğimiz şekilde e, elimize geçtik. İspanya'yı göçebe bir şekilde <laughs> Kuzey Avrupa'ya attık. Norveç de aynı şekilde. İsveç'in sadece otuz beş toprağı var ama o da Avrupa'da çoğu. Ve çok da verimsiz topraklar. Kazakistan büyüdü. Afganistan gerçekten benimle birlikte çok büyüyen bir ülke oldu. Rusya burada kırk bir eyaletli. E, şu küçük topraklarla birlikte kırk bir eyaletli bir şehir oldu. Amerika'da ne olmuş bakalım. Amerika diye bir şey kalmamış. Meksika içinden geçmiş. E, Amerika'nın Kolombiya, Arjantin. Brezilya'da maşallah büyümüş. Kolombiya'da aynı şekilde. Buradaki e, top ülkeleri Ekvator'du, Kolombiya'dır. Buradaki ülkeleri yemişler. Arjantin'de Brezilya ile birlikte Güney Amerika'nın hakimi olmuş. Dünya bu şekilde abi. İzlanda gelmiş. İsveç'le birlikte Grönland'dan toprak almışlar. Ee, İngiltere ve İrlanda çok pasif bir şekilde devam etmiş. İrlanda gerçekten de çok güçlenmiş bu arada. Ee, İspanya ne yapmış? Hantılar. Hantılar yapmış. Güney Kore gerçekten çok güçlenmiş abi ama Güney Kore kendi topraklarında güçlenmemiş. Yani şu Güney Kore, Kuzey Kore'yi sadece eline geçirmiş. Hatta Kuzey Kore'nin bir kısmını da Japonya almış. Sonra Güney Kore gelmiş abi, buradaki Hindistan topraklarında e, Afganistan'la birlikte bölüşmüşler. Sri Lanka'nın iki tane toprağını Bangladeş almış. Yani dünyada böyle garip bir şeyler olmuş. Avustralya etliye sütlüye karışmamış abi. Yeni Zelanda da aynı şekilde. Ve bu kadar abi. Dediğimiz gibi bu kadar. Bakın sınırlarımıza geliyoruz. Harika bir şekilde Osmanlı'yı mevcut eski Osmanlı sınırlarından da daha da aşan bir şekilde e, oluşturmuş, kurmuş olduk. Türkiye Cumhuriyeti'ni Osmanlı'ya e, çevirdik abi. Şu anda bu, bu serimiz bu kadar. Başka serilerimiz de gelecek abi. İkinci Dünya Savaşı düşünüyorum diğer bölüm. İkinci Dünya Savaşı'nda ne olur bilmiyorum. Ona bir karar vereceğim. E, Bizans düşünüyorum. Bizans büyük ihtimalle Bizans ya da Anadolu Selçuklu yapacağım diğer seride. E, hani bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenin, like atın, abone olun, yorum yapın. Böyle abi çok kötü olmuş, abi bok gibi olmuş falan da yazabilirsiniz. Yani hiç gücenmem. Böyle gerçekten hakaret edici ve bir tane geçen dini bir yorum yazmış. Hani yorumların çoğu süzgece geliyor bu arada. Ee, hani öyle saçma sapan bir yorum yapmanız sürece bütün eleştirilerinizi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla abi sakalın geçen bölüm bok gibiydi falan da yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yani ee, dediğim gibi bu seriyi burada bitiriyorum. Gerçekten eğlenceli bir seriydi. on altı bin orada da burada kalmış şeydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.